Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Honda Civic modellerindeki arka sis, ön sis farları nasıl aktif hale getirilir, bunlarla alakalı kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki farımızı genel itibariyle bizim oto, yani otomatik mod konumunda kullanmamızın faydalı olacağını düşünüyorum. Mütakip olarak eğer ki gündüz içerisinde veya gündüz vaktinde sis farlarımızı aktif hale getirmek istiyorsak şuradaki auto kısmını far moduna getiriyoruz. Ekranda da görüldüğü üzere hemen yeşil ışığımız yandı zaten. Eğer ki auto modunda olursa, bakın arkadaşlar, şöyle geniş açıdan göstereyim. Şu anda herhangi bir karanlık durumu sensör algılamadığı için direkt yeşil ışık gitti zaten. Herhangi bir şekilde eğer karanlık olduğu ortamı görürse direkt yeşil ışık yanacaktır. Şimdi sis farıyla arka sisle ön sisle alakalı kısaca bilgi vermeye çalışalım. Açıyoruz arkadaşlar şu anda far sistemini. Evet. Şu anda farlarımız yanıyor. Sis farımız için de şu anda off modunda, kapalı modda. Hemen şöyle gösterelim. Bir tane çevirdiğimizde ön sisimiz yanıyor. Ve arka sisimizi de yakmak için hemen şurada zaten gözüküyor, rear diye yazıyor, arka diye. Çok hafif ileri doğru çevirdiğimiz zaman görüldüğü üzere hemen yeşil yanında da turuncu renkteki arka sisimiz de yandı. Tekrardan eğer kapatmak istiyorsak yine aynı şekilde.